Orta Doğu'da yaşananları biliyoruz. Kan gövdeyi götürüyor. Şimdi hepimizin her gün televizyonlardan izlediği bir Kobani olayı var. Orada insanlar öldürülüyor. Bizim tezkeremizin ana amacı nedir? Bizim önerimizde yabancı asker yok. Bizim önerimizde işgal yok. Bizim önerimizde insani amaçlarla gidiyoruz. Oradaki akrabalarımızı korumak için. Bizim önerimizde tampon bölge yok. Bizim önerimizde uçuşa yasak bölge yok. Şimdi bugün Sayın Devlet Bahçeli bir açıklama yapmış. Bizim önerimize karşı çıkıyor. Karşı çıkmasını anlarım. Ama benim anlayamadığım nokta şu. Kendisinin onay verdiği tezkereyi acaba bilerek mi evet dedi veya hayır dedi? Merak ediyorum. Neden biliyor musunuz? Bu ülkeye yabancı asker postalının gelmesine Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşıyız. Bir. Biz hiç bu zaman buna evet demedik. Ama Bahçeli sen evet dedin. Şunu söylemek isterim. AKP ne zaman sıkışsa koltuk değneği hazırdır. Biliyorsunuz, ben de biliyorum. Şimdi diyecekler ki efendim biz ona PKK için evet dedik. Geçiniz onları. PKK için yabancı askere ihtiyaç mı var? PKK için tampon bölgeye ihtiyaç mı var? Uçuşa yasak bölgeye ihtiyaç mı var? Geçiniz onları. Bizim milliyetçiliğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Bizim ulusalcılığımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Biz ülkemizin çıkarlarını savunuruz. Geleceği düşünerek savunuruz biz ülkemizin çıkarlarını. Bizim tezkere önerimiz milli tezkeredir. Bizim askerimiz gidecek. Yabancı asker istemiyoruz. Tampon bölge istemiyoruz. Dersini vereceğiz ve ülkemize geri döneceğiz. İşgal de yok bizde. O neden söylüyorum. Büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin yeri geldiği zaman teröre ders verebileceği bir tezkeredir o. Önerimize ilk tepki Ahmet Bey'den geldi. Efendim diyor ki, senin aklına ihtiyacımız yok. Sen yeter ki sus diyor. Koca Veysel'in güzel bir şiiri var, türküsü var. Koyun kurt ile gezerdi, fikirler başka başka olmasa diye. Böyledir. Farklı fikirler olacak. Sen ülkeyi yönetiyorsun. Ne demek susun? Ne demek susun? Doğrulardan rahatsız oluyor. Zaten benim konuşma gerekçem sen rahatsız olasın diye. Benim konuşma gerekçem sen doğruları bul diye ben konuşuyorum.
IŞİD'e destek vermeyin dedik. Çıktı dedi ki Ahmet Bey, IŞİD'e destek veriyorsunuz demek vatana ihanettir. Belgen varsa göster vesaire vesaire vesaire. IŞİD'e destek verdiklerini herkes biliyor. Bütün dünya biliyor. Belge mi istiyorsun sen? Sayın Ahmet Davutoğlu, sana belge. Cumhuriyet Başsavcılığı Adana. Terör örgütlerine silah gönderildiğine dair. Yine bir başka resmi belge. Bu da arkadaşlar silahları götüren şoförlerin ifadeleri. Hangi belgeden söz ediyorsun? Şimdi belgeyi göstermezsen vatana ihanet ediyorsun demişti. Şimdi ben ona soruyorum. Kim vatanına ihanet ediyor? Sevgili Ahmet Bey, kim vatanına ihanet ediyor? Biz şucu veya bucu değiliz. Efendim siz Esad'ı destekliyorsunuz, şunu destekliyorsunuz, bunu destekliyorsunuz. Bunların hepsi hikaye. Biz sadece ve sadece Orta Doğu'da kan akmasını istiyoruz. Biz sadece ve sadece kadınlar, çocuklar, yaşlılar mağdur olmasın diyoruz. Biz sadece ve sadece yüz binlerce aile başka ülkelerin topraklarına gitmesini istiyoruz. Biz sadece ve sadece, sadece ülkemizde değil, komşularımızda da barış ve huzur istiyoruz. Ve bunun mücadelesini veriyoruz. Bir iç savaşı körüklemiyoruz. Diyorlar ya, senin aklına ihtiyacımız yok. Benim aklıma ihtiyaç duyup duymaman hiç önemli değil. O senin aklının kapasitesine bağlı olan bir olaydır. Ben ülkemi ve ülkemin insanlarını düşünüyorum. Ülkemin perişan olmamasını istiyorum ben. Diyorsun muhatabım benim. Seni muhatap alacağız da senin abin diyor ki onu değil beni muhatap alın diyor. Neden? Onu zaten ben başbakan yaptım. İstediğim zaman defterden silerim diyor. Sen kişiliğini bir kanıtla bakalım kardeşim. Cumhurbaşkanı partiler üstüdür diye buyurmuş Ahmet Bey. Günaydın. Son bir haftadır partiler üstü falan kalmadı. Partilerin altında bir yerde zaten. Ne diyordu? Tarafsızlık konusunda, tarafsız davranacağı konusunda namusum ve şerefim üzerine and içerim diyor. Namus ve şeref kavramı çok önemlidir. Kültürümüzde de önemlidir. İnsan olarak da önemlidir. Bir yemin etmişsin sen. Tarafsız davranacağıma dair namusum ve şerefim üzerine and içerim diyor. Şimdi ben sormaz mıyım? Hangi namustan, hangi şereften söz ediyorsun sen? Şu anda açık ve net söylüyorum. Bütün yurttaşlarım duysun. Gerçek anlamda ne Cumhurbaşkanlığı koltuğu ne Başbakanlık koltuğu. İkisi de şu anda fiilen boştur.
Diyor ya ben başbakanım diye. Muhatabınız benim diye. O zaman bir muhatap alıp bir soru soralım. Bakalım cevap verecek mi, vermeyecek mi? Ey Davutoğlu, bu Musul Başkonsolosluğunu neden zamanında boşaltmadınız? Türk Hava Yolları önlem aldı, boşalttı. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti boşaltmadı. Talimatı kim verdi? 49 kişi IŞİD'in elinde uzun süre rehine kaldı. Sen bu talimatı veren kişiyi bulup çıkardın mı? Şimdi eğer gerçek anlamda başbakansan, beni muhatap alın diyorsan, benim bu soruma cevap verdiğin zaman söz veriyorum ben seni muhatap alacağım. Sen başbakansın diyeceğim. Eğer yapmıyorsan kusura bakma. Sen de abin gibi işe yaramaz bir adamsın diyeceğim.